dokuzuncu sınıf ikinci dönem ikinci yazılı soru bir. Yukarıda verilenlerden hangileri genleşme özelliği dikkate alındığında günlük yaşamda sorun oluşturabilir? Birinci öncül elektrik tellerinin yazın gergin olarak değiştirilmesi. Eğer yazın gergin olarak e, değiştirilirse kışın e, elektrik telleri büzülmeden dolayı kopma meydana gelebilir. E, bu da günlük yaşamda sorun oluşturabilir. O halde birinci öncül doğru. İkinci öncül tencerenin tamamını sütle doldurulması. E, süt e, zamanla sıcaklığı artıracağı için e, hacmi de artar ve taşma meydana gelir. E, bu da günlük yaşamda yine sorun oluşturabilir. O halde ikinci öncül de doğru. Üçüncü öncül tren raylarının kışın boşluk bırakılmadan yenilenmesi. Eğer kışın boşluk bırakılmadan yenilenirse e, yazın e, genleşmeden dolayı tren rayları bozulmaya meydana gelir. E, o halde üçüncü öncül de doğru. bir, iki, üç olmalı. Doğru cevap E şıkkı. Soru iki. Sıvı halde bulunan iki gram kütleli X maddesinin sıcaklık ısı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre X sıvısının buharlaşma ısısı kaç kalori bölü gramdır? Buharlaşma ısısını L B olarak gösteririz. Ve e, sıcaklık e, ısı grafiğindeki e, sabit sıcaklık eğrisinin şu eğriden yararlanarak bulabiliriz. E, görüldüğü gibi buradaki eğride sabit sıcaklık değerinde e, ısımızın değeri elliden yüze çıkmış. O halde e, formülde yerine yazacaksak Q eşittir M çarpı kütlemiz çarpı çarpı e, buharlaşma ısısı yazabiliriz. E, görüldüğü gibi ısı değerimizin fa- e, farkı elli kalori çarpı kütlemizin değeri iki. L B de buradan yirmi beş e, kalori bölü gram çıkar. O halde doğru cevap C şıkkı. Soru üç. Can öğretmen başlangıçta nötr olan özdeş X, Y, Z cam çubuklarını ipek kumaşlara aynı koşullarda sürterek cam çubukların sürtünmeyle elektriklenmesini sağlamalarını istiyor. Bu işlemler sonucunda X, Y, Z cam çubuklarının yükleri sırasıyla Q X, Q Y ve Q Z olduğuna göre Q X, Q Y, Q Z arasındaki doğru ilişki aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi birinci grup X çubuğunu iki dakikada E, e, ipek kumaşa sürtüyor. E, ikinci grup ise Y çubuğunu bir dakika boyunca ipek kumaşa sürtüyor. Üçüncü grup Z çubuğunu dört dakika ipek kumaşa sürtüyor. Şimdi e, elektriklenme cinsimiz sürtünmeyle elektriklenme. O halde e, bir maddeyi ipek kumaşa e, ne kadar çok uzun süre e, sürtersek e, yük alışverişi o kadar fazla gerçekleşecektir. Görüldüğü gibi burada Z çubuğunu dört dakika boyunca ipek kumaşa e, sürtmüşüz. O halde Z çubuğundaki yük miktarı daha fazla olacaktır diyebiliriz. Q Z en büyük olmalı. E, Y çubuğunda ise bir dakika sadece ipek kumaşa sürtmüşüz ve ona göre yük miktarı alır. Yani daha az alır diyebiliriz. O halde Q Y en küçük olmalı. E, Q X ise bunların arasında bir değer alır. O halde en büyük Q X, Q, e, Q Z, Q X ve Q Y olmalı. Doğru cevap C şıkkı.
Soru dört. Doğrusal asfalt yolda hareket eden bir otomobilin sürücüsü kırmızı ışığı son anda fark ederek ani fren yapıyor. Otomobilin tekerlekleri kayarak yolda uzunca lastik izi bıraktıktan sonra durabiliyor. Otomobil durana kadar sahip olduğu enerjiyi türlerinden hangisine dönüşmüştür? Birinci öncül ısı enerjisi. Evet, sürtünmeden dolayı tekerleklerde mutlaka ısı enerjisine dönüşmüştür diyebiliriz. Var olan enerjimizin bir kısmı ısı enerjisine dönüşmüştür diyebiliriz. İkinci öncül ses enerjisi. Evet, ani fren yaptığından dolayı sürtünmeden dolayı lastikler ara, lastikler ile asfalt yol arasındaki mesafeden dolayı ses enerjisine dönüşmüştür belli enerjimiz diyebiliriz. İkinci öncül doğru. Üçüncü öncül kinetik enerji. Hayır, burada kinetik enerji dönüşümü yok. Çünkü araç E, ani fren yaptığından dolayı e, hızı yavaşlıyor ve belli bir süre sonra duruyor. Ama kinetik enerji dönüşümüne ait bir e, öncül e, olamaz. bir iki olmalı. Doğru cevap D şıkkı. Soru beş. Özdeş nötr K ve L elektroskopları arasındaki iletken telde bulunan X anahtarı açıkken artı yüklü iletken küre önce K sonra da L elektroskopuna dokundurulup ayrılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi e, dokundurduğumuz kürenin yük, e, yükü artı Q olarak verilmiş. Artı yük olarak verilmiş. E, biz buna e, artı sekiz Q diyelim. X anahtarı açıkken görüldüğü gibi küre ile elektroskop yani K elektroskopu arasında bir yük alışverişi gerçekleşir. Ve dokundurulduğundan dolayı her ikisinde e, yük cinsleri aynı olmalı. E, bu sekiz Q'nun eğer dört Q'su elektroskopa gittiyse geri kalan dört Q'su da e, kürede kalacaktır diyebiliriz. Şimdi e, K'ye dokundurduktan sonra bir de L'ye dokunduruluyor. Şimdi e, küremizde yük miktarı toplam dört Q vardı. O halde bunun bir kısmını L'ye, bir kısmını kendisine saklayacaktır. E, L'ye verdiği kısım eğer iki Q ise kendisinde ise iki Q kalır. E, görüldüğü gibi e, K elektroskobu dört Q ile yüklendi. E, L elektroskobu ise iki Q ile yüklenmiştir diyebiliriz. Şimdi öncüllere döneceksek eğer e, birinci öncül X anahtarı kapatılmadan önce K'nin yükü L'nin yükünden büyüktür. Evet, az önce ifade ettik. K'nin yüküne dört Q dedik. L'nin yükü ise iki Q olarak çıktı. O halde birinci öncül doğru. İkinci öncül X anahtarı kapatıldığında K'nin yaprakları biraz açılırken L'nin yaprakları biraz kapanır. Hayır, böyle bir şey olması mümkün değil. Çünkü K ve L arasında yük alışverişi olacak, gerçekleşecektir. Ve bunlar özdeş olduğundan dolayı toplam yükümüz altı Q. altı Q. Bu altı Q'nun üç Q'nu K alır. Geri kalan üç Q'nu ise L alır diyebiliriz. O halde K'nın yaprakları biraz kapanır. L'ninkisi ise biraz açılır. Tam tersi olmalıdır. O halde ikinci öncül yanlış. Üçüncü öncül X anahtarı kapatıldığında elektroskopların yaprakları arasındaki açı eşit olur. Evet, yük alışverişi gerçekleştikten sonra yük miktarları aynı olur. Yük miktarları aynıysa yaprakları, yaprakları arasındaki açılar da eşittir. Yani alfa dersek bu da alfa olmalıdır diyebiliriz. Üçüncü öncül de doğru. bir ve üç olmalı. Doğru cevap D şıkkı.
Soru yedi. Celsius termometresi suyun donma sıcaklığını sıfır santigrat derece gösterirken Fahrenheit termometresi otuz iki Fahrenheit göstermektedir. Aynı zamanda Celsius termometresi suyun kaynama sıcaklığını yüz santigrat derece gösterirken Fahrenheit termometresi iki yüz on iki Fahrenheit göstermektedir. Aynı odadaki Celsius ve Fahrenheit termometreleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi şöyle kısaca termometre çizeceksek eğer Celsius termometresinin donma sıcaklığı suyun donma sıcaklığını sıfır santigrat derece gösterir. E, suyun kaynama sıcaklığını ise yüz santigrat derece gösterir. Fahrenheit ise suyun donma sıcaklığını otuz iki, e, suyun kaynama sıcaklığını iki yüz on iki Fahrenheit olarak gösterir e, diyebiliriz. Şimdi birinci öncül odanın sıcaklığı on santigrat derece artırıldığında Fahrenheit termometresindeki artış on sekiz Fahrenheit olur. Şimdi e, termometreler arasındaki orana bakılırsa eğer sıfır ile yüz, yani yüz birimlik bir fark var. E, Fahrenheit ise otuz iki ile iki yüz on iki arasında, yani iki yüz on iki bir kez daha ifade etmiş olalım. yüz seksen derecelik bir fark var. E, burada şöyle bir yorum yapabiliriz. E, eğer on santigrat derece arttığında, yani yüz ile yüz, yüz ile yüz seksen arasındaki orana baktığımızda on santigrat derece arttığında Fahrenheit ise on sekiz, yani bunu on kat küçültürsem yüz sekseni de on kat küçültürsem eğer on sekize tekabül eder. O halde Celsius'taki on santigrat derece artış Fahrenheit'te bu on sekiz Fahrenheit'te tekabül eder diyebiliriz. Birinci öncül doğru. İkinci öncül odanın sıcaklığı otuz santigrat derece olduğunda Fahrenheit termometresi seksen altı Fahrenheit'i gösterir. Burada şöyle bir işlem yapalım. Eğer otuz santigrat derece olduğundaki sıcaklık karşılığı Fahrenheit'te şurasıysa F derse e, görüldüğü gibi otuzun sıfıra oranı, yani otuz eksi sıfır otuz bölü yüzün sıfıra oranı, yani yüz eksi sıfır yüz eşit olmalı. Fahrenheit'in otuz iki farkı Fahrenheit eksi otuz iki bölü iki yüz on ikinin otuz iki farkı, yani yüz seksen. E, şuradan sıfırları götürürsek, buradan da götürürsek içler dışlar çarpımı yapalım. Buradan elli dört eşittir Fahrenheit eksi otuz iki gelir. E, otuz iki diğer tarafa atarsak, otuz iki yazarsak altı, seksen altı Fahrenheit'e eşit olmuş olur. E, o halde değeri bulmuş olduk. O halde ikinci öncül de doğru. Üçüncü öncül Celsius termometresinin gösterdiği sıcaklık değeri e, sıfırın altında ise Fahrenheit termometresinin gösterdiği değer de kesinlikle sıfırın altında diye e, verilmiş. Şimdi e, suyun donma sıcaklığı Celsius'te sıfırdı. Sıfırın altın, yani şu eksi değerlerde e, Fahrenheit'e karşılık gelen değer sıfır olmayabilir. E, sıfırın altında olmayabilir. Bize kesinlikle dediği için bu öncül yanlış. bir ve iki olmalı. Doğru cevap D şıkkı. Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisinde verilen olayın açıklanmasında kullanılan ilke diğerlerinden farklıdır? A şıkkı, kışın buz tutan yollara tuz serpilmesi.
E, tuz buzun erime noktasını düşüren bir maddedir. E, eriyince oluşan su da donmadan kalabilmektedir. E, bu yüzden gerek buzlanmayı sonlandırmak gerekse buzlanmanın oluşmasını engellemek için e, kışın yollara tuz döküyoruz. E, B şıkkı evlerimizde pencerelerde çift cam kullanılması, bu yalıtımla ilgilidir. E, C binalar inşa edilirken delikli tuğla kullanılması, bu da yine ısının yalıtımıyla ilgilidir. E, D şıkkı kışın kalın bir tane kazak yerine aynı kalınlığı sağlayan iki tane kazak giyilmesi. Bu da yine B ve C şıkları gibi ısının yalıtımı ile ilgilidir. E şıkkı kışın soğuk havalarda kuşların tüylerinin kabartması. E, kuşların yapmış olduğu bu hamle yine ısı yalıtımını sağlamak için e, kullanılan bir hamledir. E, fakat A şıkkı e, erime noktasını düşürmek için kullanılmıştır. O halde e, diğerlerinden farklı ilk olarak A diyebiliriz. Doğru cevap A şıkkı. Dokuzuncu soru. Isı enerjisinin iletim yoluyla olmasıyla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A. Isı maddede tanecikten taneciğe aktarılır. Evet, sıcaklıkları farklı iki madde arasında aktarılan enerjidir. B. Katılarda ısı iletimi sıvı ve gazlara göre daha hızlı gerçekleşir. Evet, bu da doğru. C. Isının iletim yoluyla gerçekleşebilmesi için maddesel ortama gerek yoktur demiş. Hayır, e, iletim yoluyla gerçekleşmede maddesel ortama gerek vardır. Işıma yolunda maddesel ortama gerek yoktur. Buna notumuzu alalım. Işıma yolunda ger- e, gerek yoktur. E, bize yanlış verilmiş. E, doğru cevabı bulduk. C şıkkı. E, D'ye bakalım. Elektriği iyi ileten katılar ısıyı da iyi iletir. Evet. Altın, gümüş gibi maddeler e, iyi bir iletkendir. E. Buzdolabından çıkardığımız limonataya dokunduğumuzda iletim yoluyla ısı kaybederiz. Evet, bu da doğru. Doğru cevap C şıkkı. Soru on. Yay sabitleri K ve iki K olan X ve Y yayları serbest haldeyken şekildeki gibi K cismine bağlanıyor. K cismi ok yönünde bir miktar çekilirse X yayının potansiyel enerjisi E X, Y yayının potansiyel enerjisi E Y oluyor. Buna göre E X bölü E Y oranı kaçtır? Yayda depo edilen enerjiyi yazacaksak eğer E eşittir bir bölü iki K yay sabiti çarpı sıkışma veya gerilme miktarının karesi, uzama miktarının karesi diyebilirdik. Şimdi X yayı K cismi X yayına doğru mesela X kadar sıkışmış olsun. X ve Y yayları görüldüğü gibi birbirine paralel bağlı. O halde X kadar sıkışırsa eğer X yayı, Y yayı da X kadar gerilmelidir diyebiliriz. X yayının yay sabiti K, Y'nin ise iki K olarak verilmiş. O halde bu bilgilere göre e, yayda depo edilen potansiyel enerji yazarsak E X eşittir bir bölü iki e, yay sabitimiz K, sıkışma miktarımız X'in karesi. E, Y'yi yazacaksak eğer E Y eşittir bir bölü iki yay sabitimiz iki K ve sıkıştırma miktarımız yine e, X kadar, yani X'in karesi. E, o halde bunları taraf tarafa oranlarsak bir bölü ikiler gider, K'ler gider, X'ler gider. E, yukarıda bir kaldı, tabanda iki kaldı. bir bölü iki sonucuna ulaşmış oluruz. O halde doğru cevap D şıkkı.
Soru on bir. Başlangıçta nötr olan K iletken küresine pozitif yükü iletken L küresi şekildeki gibi yaklaştırılıyor. K ve L küreleri birbirine dokunabilecek uzaklıkta olduğuna göre K küresinin hareketi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur diye sorulmuş. Şimdi e, K küresi nötr, L küresi pozitif yük, yük ile yüklenmiş ve buna etkileşim e, mesafesinde. O halde e, pozitif yüklü L küresi nötrü kendisine, nötr yüklü, yani nötr K küresini kendisine doğru çekecektir ve e, dokunduktan sonra aynı cins yükle yüklenip birbirini iterler. Şimdi A, e, A şıkkına bakacak olursak L küresi K küresini hareket ettiremez. Hayır, yanlış bir yargı. E, B, K küresi L'ye biraz yaklaşarak dengede kalır. Hayır, bu da olamaz. E, C şıkkı L küresi önce çeker. Evet, e, çünkü nötr olan K'yi çeker. Birbirine dokunduktan sonra iter. Evet, aradığımız şık bu. Doğru cevap C şıkkı olmalı. D, L küresi K küresini önce iter sonra çeker. Hayır, e, pozitif yükler nötrü daima çeker. E, E şıkkı L küresi K'yi iter ve K küresi dengede kalır. Hayır, bu öncül de yanlış. Doğru cevap C şıkkı olmalı. Soru on iki. Eksi yüklü K cismi nötr iletken L cismine şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Buna göre L ve M'nin yük dağılımı nasıl olur? Şimdi burada görüldüğü gibi K e, negatif yüklü ve L küresine, L cismine e, yaklaştırıyor. Etkiyle elektriklenme var burada. O halde e, nötr olan L e, sol tarafı, yani K'ye yakın olan taraflar artı ile yüklenir. E, sağ tarafı ise eksi ile yüklenir. Görüldüğü gibi iletken tel var ve L ile M etkileşim halinde. O halde M'nin de sol tarafı pozitif yüklü yüklenir. E, sağ tarafı ise negatif yüklü yüklenir. Çünkü L'nin sağ tarafındaki negatifler e, M'de, e, L, M'deki eksileri iter. Fakat arada iletken olduğu için, iletken tel olduğu için görüldüğü gibi L'nin sağ tarafındaki yükler, yani negatif yükler M'nin sol tarafındaki pozitif yüklerle eşit miktardadır ve burası iletken tel sayesinde nötr hale gelir diyebiliriz. O halde L'nin sol tarafı pozitif, sağ tarafı nötr. M'nin sol tarafı nötr, sağ tarafı ise negatif, yani eksiyle yüklenmiştir diyebiliriz. O halde doğru cevap D şıkkı. Soru on üç. Düşey kesiti verilen yolun sadece N P bölümü sürtünmelidir. K noktasından serbest bırakılan cisimle ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. Birinci öncül en büyük kinetik enerjiye L noktasında iken sahip olur. Hayır, bu öncül kesinlikle belirtmez. Birinci öncül yanlış. İkinci öncül K, L, M noktalarında mekanik enerji e, enerjileri eşittir. Evet, K, L, M noktaları arasında sürtünme yok. Sürtünmesiz bir ortam. O halde sürtünmesiz ortamda e, var olan enerjimiz e, ısı enerjisine dönüşmeyecektir. Yani mekanik enerji korunacaktır. O halde ikinci öncül doğru. Üçüncü öncül K'den P'ye giderken mekanik enerji önce artar sonra azalır. K'den P'ye giderken K N arasında görüldüğü gibi sürtünme yok. N P arasında bir sürtünme var. O halde K N arasında mekanik enerji korunacaktır. Fakat N P arasındaki ise mekanik enerjinin bir kısmı e, ısıya dönüşecektir. Çünkü sürtünme var. E, yani azalır. Burada ise e, Önce artar sonra azalır demiş. Hayır, üçüncü öncülümüz de yanlış. E, yalnız iki olmalı. Doğru cevap B şıkkı. Soru on dört. Isı ve sıcaklıkla ilgili olarak yargılarından hangileri yanlıştır diye sorulmuş. Birinci öncül kırk santigrat derecelik sıcaklık yirmi santigrat derecelik sıcaklığı iki katıdır. Şimdi e, sıcaklığın birimi Kelvin'dir. S I'deki birimi Kelvin'dir. O halde bize verilen e, santigrat dereceyi öncelikle Kelvin'e çevirmeliyiz. E, Kelvin'e çevirirken de e, Celsius eşittir e, Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç olarak buluyorduk. Şimdi burada e, kırk santigrat derece verilmiş bize. kırk santigrat derece yerine yazarsak kaç Kelvin yaptığını buluruz. E, K, Kelvin eksi iki yüz yetmiş üçten e, görüldüğü gibi buradan Kelvin e, kırk eklersek üç, on bir, üç yüz on üç Kelvin yapar. Şimdi e, yine e, Kelvin'e dönüştüreceksek eğer yirmi santigrat derece aynı mantıkla devam edersek yirmi eşittir Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç. E, Kelvin buradan görüldüğü gibi yirmi eklersek iki yüz doksan üç yapar. Şimdi e, hem kırk santigrat dereceyi hem de yirmi santigrat dereceyi Kelvin cinsinden yazdık. Görüldüğü gibi kırk santigrat derece aslında üç yüz on üç Kelvin, yirmi santigrat derece ise iki yüz doksan üç Kelvin'miş. Görüldüğü gibi üç yüz on üç iki yüz doksan üçün iki katı değil. O halde birinci öncül yanlış. İkincisi, evlerimizdeki cam sehpanın sıcaklığı onun yanında bulunan, yani aynı ortamda bulunan aslında tahta çerçeveye göre daha azdır. Hayır, aynı ortamda bulunan maddelerin tamamının enerjisi, yani sıcaklığı eşittir diyebiliriz. Daha soğuk veya daha sıcak yorumu yapamayız. O halde ikinci öncül de yanlış. Üçüncü öncül, bir maddenin iç enerjisine ısı denir. Isı bir enerjidir ve sıcaklıkları farklı iki madde arasındaki e, enerji alışverişidir. E, o halde üçüncü öncül de yanlış. bir, iki, üç olmalı. Doğru cevap E şıkkı. Soru on beş. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda belirli bir yükseklikten serbest bırakılan cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur? Hız zaman grafiğinin eğimi e, bize ivmeyi verecektir. O halde biz buraya eğer alfa dersek görüldüğü gibi t sürede e, V bir hızını almış. iki T sürede ise iki V, V iki hızını almış. E, yani, yani alfa değeri hiç değişmemiş. O halde sıfır T aralığında ve sıfır iki T aralığında ivmemiz e, devamlı sabittir. Yani değişkenlik göstermemiştir. Şimdi öncüllere dönecek olursak e, sıf-, birinci öncül sıfır iki T aralığında ivmesi sabittir. Evet doğru, çünkü eğim değişmemiştir. Eğim sabittir. E, hız zaman grafiğinin eğimi bize e, ivmeyi verecekti. Eğim sabit olduğundan dolayı ivmesi sabittir. Birinci öncül doğru. İkinci öncül, bilyenin iki T anında sahip olduğu kinetik enerji T anındaki kinetik enerjinin dört katıdır. Burada şöyle bir yorum yapabiliriz. T sürede eğer V bir hızımıza V dersek iki T'de e, düzgün hızlanan hareket olduğundan dolayı hızımız iki V'dir diyebiliriz. Şimdi bu e, sürelerde yani T ve iki T'deki kinetik enerji bulalım. T anındaki kinetik enerjiyi ifade ederken e, bir bölü iki enerjimiz eşittir bir bölü iki M e, hızımızın karesi V kare diyebilirdik. E, iki T anındaki enerjimizin değeri ise bir bölü iki M iki V'nin karesi yani dört V kare diyebiliriz. İşte buradaki biz T anındaki enerji eğer E dersek görüldüğü gibi iki T'deki enerjimizin değeri dört E'dir diyebiliriz. Şimdi ikinci öncülü bir kez daha okuyalım. Bilyenin iki T anındaki sahip olmuş olduğu enerji E, T anındaki enerjinin dört katıdır. Evet, görüldüğü gibi az önce E'ye dört E bulduk. O halde ikinci öncül de doğru. Üçüncü öncül eşit sürelerde kinetik enerji değişimleri eşit olur. Şimdi sıfır T anında biz T anındaki enerjiye E demiştik. iki T anında ise enerjimiz dört T'ydi. Şimdi sıfır T anındaki enerji değişimimiz görüldüğü gibi E kadar. E, T iki T anındaki enerji değişimimiz ise görüldüğü gibi üç T kadar. Yani enerji değişimleri eşit çıkmadı. E, enerji değişimleri eşit olur demiş. Hayır, üçüncü öncül yanlış. E, bir ve iki olmalı. Doğru cevap C şıkkı. Soru on altı. Elektrostatiğin uygulama alanları ile ilgili hangileri elektrik yüklerinin zararlarından korunmak için alınmış tedbirlerden sayılabilir diye sorulmuş. Birinci öncül, havada sürtünme sonucu elektrik yüklenen uçakların tekerleklerinin iletken malzeme sayesinde piste indiğinde topraklaş-, topraklaşması. Evet, bu önlemlerden bir tanesidir. İkincisi, tabanı kauçuk ayakkabı giymek. Hayır, bunun önlemle alakası yok. Üçüncü öncül, patlayıcı ya da yanıcı malzeme taşıyan araçların hareket sırasında bir iletken ile toprak teması sağlaması. Evet, bu da yine elektrostatiğin e, uygulama alanlarında alınabilecek e, tedbirlerden bir tanesidir. bir ve üç olmalı. Doğru cevap D şıkkı. Soru on yedi. Eksi yüklü elektroskoba artı yüklü K iletken cismi şekildeki gibi dokunduruluyor. Buna göre dokundurma işleminden sonra ifade edilen hangileri kesinlikle gerçekleşmez denmiş. Şimdi e, elektroskopumuzun yükü görüldüğü gibi eksi yükle yüklenmiş. E, cisim ise K cismi artı yükle yüklenmiş. Şimdi birinci öncüle e, bakacak olursak K cismi eksi yüklenir. Eğer elektroskopun yükü, yani yük miktarı K'den fazlaysa e, o halde elektroskoptan K'ye yük geçişi olacaktır. Yani negatif yük geçişi olur. E, o halde K cismi de eksili yüklenebilir. E, bu olabilir. Bize gerçekleşmez diye sormuş. O halde birinci öncül yanlış. İkinci öncül, elektroskopun topuzu ve yaprakları zıt yüklü olur. E, eğer yük alışverişi tamamlandıktan sonra e, elektroskopta hala eksi yük varsa topuz da yapraklar da eksi olmalı. Yük alışverişi bittikten sonra eğer elektroskopta pozitif yük fazlalığı varsa topuz da yapraklar da pozitif olmalı. Yani aynı cins yükle yüklenmeli. Ee, bize kesinlikle gerçekleşmez demiş. Evet, ikinci öncül kesinlikle gerçekleşmez. Çünkü elektroskopun topuzu ve yaprakları zıt cinsi olamaz. Aynı cins yüklü olmalıdır. Ee, üçüncü öncül, yapraklar önce kapanır sonra açılır. Ee, bu ihtimal olabilir. Çünkü K'nın eğer yük miktarı çok fazlaysa e, mesela buna biz on Q diyelim. E, Elektroskopa ise eksi iki Q diyelim. E, görüldüğü gibi toplam yük miktarımız sekiz Q oluyor. Bu sekiz Q'nun dördünü eğer elektroskop alırsa geri kalan dördü K'da kalacaktır. Görüldüğü gibi elektroskop e, hem yük miktarını artırdı. Yani başlangıçta eksi iki Q idi. Sonra artı dört Q oldu. Hem yük miktarını artırdı hem de yükün cinsi değişti. İşte dört Q'ya e, ulaşması için önce yapraklar nötr olur, kapanır. Daha sonra açılır. E, bu, bu da ihtimalde olabilir. Yani üçüncü ihtimalde e, olabilir. E, fakat gerçekleşmeyecek ihtimal ikincisidir. Yalnız iki olmalı. E, doğru cevap B şıkkı.
Soru on sekiz. Aynı cins yüklü iletken X ve Y küreleri birbirine dokundurup ayrılıyor. Buna göre yargılanan hangileri doğru olabilir diye sorulmuş. Şimdi e, aynı cins yüklü X ve Y küreleri, fakat biz X'in ve Y'nin e, yarıçapları ile ilgili bir bilgiye sahip değiliz. E, ve dokundurulmuş. O halde burada şöyle bir yorum yapabiliriz. E, her ne olursa olsun e, yük e, cinsleri e, aynı olacak. Yani X eğer artı olursa Y artı olacak. E, X eğer eksi olursa Y de eksi olacak. Fakat yük miktarları yarıçaplarıyla orantılı bir şekilde dağılacağı için e, yük miktarları farklı olabilir. Şimdi birinci öncüle bakacak olursak X ve Y kürelerinin yük bölü yarıçap oranları eşittir. Evet, doğru bir öncül. İkinci öncül X ve Y kürelerinin son yük işaretleri aynıdır. Evet, dokundurulduklarından dolayı son yük işaretleri aynı olur. Üçüncü öncül X ve Y kürelerin son yükleri, büyüklükleri aynı olur. Evet, bu da olabilir. Eğer e, yarıçapları yani R X eşittir R Y ise e, zaten aynı cins yükle yüklenecekler. Yük miktarları da aynı olabilir. E, çünkü yarıçapları aynıdır. E, o halde üçüncü öncül de doğru. bir, iki, üç olmalı. Doğru cevap E şıkkı. Soru on dokuz. Bir elektroskopun yükü eksi iki Q'dur. Elektroskopun topuzuna elektrikle yüklü bir K cismi yaklaştırıldığında elektroskopun yaprakları önce kapanıp sonra açılıyor. Buna göre K cisminin yükü aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bir kere e, şuradaki cümlenin altını çizelim. E, elektroskopun e, yaprakları önce kapanıp sonra açılıyor. Bu olayın gerçekleşmesi için elektroskopun yük cinsi neyse K'nin yük cinsi onun tam zıttı olmalı. Yani elektroskop eksi ise e, K cismi, yaklaştıran K cismi pozitif olmalı ve yük miktarı çok büyük olmalı. Elektroskopun yük miktarından büyük olmalı. Yani biz eğer iki Q dediksek, eksi iki Q dediksek elektroskopa, e, soruda bize bu şekilde verilmiş. E, K'nin yük miktarı mutlaka e, eksi ikiden büyük olmalı. O halde e, zıt yüklü ve eksi ikiden büyük olacak e, şıklar olmalı. E, bunu altı, beş, dört, üç sağlar. Fakat iki bunu sağlamaz. O halde hangisi olamaz diye sorulmuş. E, artı iki Q olamaz. Doğru cevap E şıkkı. Soru yirmi ve son soru. Nötr A ve B cisimleri birbirine sürtülüyor. Sürtünme sonucu yük alışverişi şekildeki gibi olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi e, sürtünmede şöyle bir sürtünme ile elektriklenmede şöyle bir bilgiye sahip olmalıyız. E, cisimler zıt cinse yüklenir ve yük miktarları eşittir. E, o halde birinci öncülü okuyacaksak e, A cismi yük kumaş, e, B cismi tarak olabilir mi? Evet, olabilir. E, A'dan B'ye elektron geçişi olur ve A'daki e, nötr A cisminde, başlangıçtaki nötr olan A cismindeki e, yük fazlalığı proton olarak, yani pozitif yükler fazla oluşturur ve e, A cismi de yükle, artı yükle yüklenir. E, B'de ise A'dan e, B'de nötrdü. A'dan elektron geleceği için e, B ise negatif yükle yüklenir diyebiliriz. Birinci öncül doğru. İkinci öncül A cismi daha büyük olduğundan yük miktarı B'nin yükünden daha fazladır. Hayır, sürtünme elektriklenmede yük miktarları eşit olmalı. İkinci öncül yanlış. Üçüncü öncül A cismen, A cisminden B cismine artı yük geçişi olmuştur. Hayır, eksi yük geçişi olmuştur. Doğrusu olmalıydı.
O halde üçüncü öncül de yanlış. Yalnız bir olmalı. Doğru cevap A şıkkı.